Her şey pahalanıyor, vah bittik, yok olduk mu diyeceğiz. Yoksa direncimizi toparlayıp, kendimizi toparlayıp bir olma noktasında, beraber olma noktasında, kardeş olma noktasında, kol kola girme noktasında neler yapacağız? Bunu tabii millet olarak biz yapacağız. Ama bizim önümüzdeki önder olarak gördüğümüz, inandığımız bir takım siyasi partiler var. Herkesin yöneldiği, herkesin doğru iş yapacağı kabul ettiği siyasi partiler var. Tabii haliyle 80 milyon insan da her akşam televizyonun başına oturup filanca lider bu konuda ne diyor? Pişmanca lider bu konuda ne diyor? Ekonomi nasıl düzelecek? Hayat pahalılığı nasıl düzelecek? Onların fikirlerini öğrenmek için hepimiz her gün, her akşam televizyonun başındayız. Ancak gördüğümüz kadarıyla bu ülke 1923'te nasıl cumhuriyeti kurduysa, nasıl bir mücadele yaptıysa, bu mücadele hem fiziki hem manevi mücadele yaptıysa, bu mücadelenin sonunda bir bağımsızlık karakteri kazandıysa, şimdi de yapacağımız tek iş millet olarak, devlet olarak bir olup beraber olup bu ekonomik meseleyi nasıl halledebiliriz diye kafa yormamız gerekiyor. Yukarıda bir takım itişmeler, kakışmalar olabilir. O ona zot, bu buna zot demiş olabilir. Ama biz mümkün olduğu kadar bu iç cepheyi sıkı tutmamız gerekiyor. Sadece onları dinleriz. Bakın ben milletvekilliği yaptım. Sakın yukarıdaki insanların kürsüde birbiriyle kavga etmesine aldanmayın. Onlar yemekhanede yine aynı yerde duruyor. Aynı yerde yemek yiyorlar, aynı yerde çay içiyorlar. Ama benim korkum bu itiş, bu kakış, seni yargılayacağız, seni asacağız, seni keseceğiz gibi laflar çok tehlikeli. Allah muhafaza bunun tabana inmesi halinde kim kimi doğrar ondan endişeliyim. Bütün bunlara hiç gerek yok. Herkes siyasi politikasını yapacak, millet onları dinleyecek, takdir edecek, önümüze sandık gelecek. Sandık geldiği zaman ben bu iktidardan memnun değilim diyenler başka bir sandığa, ben bu gidişattan memnunum, bu gidişat her ne kadar kötü olsa da bunların düzeleceğine, bunu filanca kişinin düzelteceğine inanıyorum diyenler başka bir sandıkta oyunu kullanacak. Birbirimizi gırtlağını sıkmamızın bir anlamı yok. Bunun için gelin diyorum, bu boş laflara kanmayalım. Millet olarak kesinlikle birbirimize yumruğumuzu sıkmayalım, elimizi uzatalım, kalbimizi açalım, gönlümüzü açalım.